AK Parti Kocaeli Milletvekili İLYAS ŞEKER, T B M M'de C H P grubunun araştırma önergesi üzerine AK Parti adına konuşma yaptı. İLYAS ŞEKER, Kızılay'ın çadırlarını yardım kuruluşu olan Ahbap'a ücret karşılığı vermesinden sonra çıkan tartışmaların ardından T B M M Genel Kurulu'nda söz alarak C H P'nin araştırma önergesi üzerine konuştu. Şeker, Kızılay bir iyilik hareketidir dedi.
Değerli milletvekilleri, altı Şubat Pazartesi günü yaklaşık yüz on bin kilometre karelik alanı, on bir ilimizi ve on üç buçuk milyon vatandaşımızı doğrudan etkileyen Kahramanmaraş merkezli asrın felaketi olan depremle birlikte tüm ülke olarak sarsıldık. Değerli milletvekilleri, devletimizin ve milletimizin tek yürek olarak depremin ilk saatinden itibaren sahada yer aldı. Binlerce gönüllü vatandaşımız, sivil toplum kuruluşlarımız, Kızılay'ımız deprem bölgesinde büyük bir gayret ve özveriyle çalışmalara, çalışmalara ve yardımlara iştirak ettiler. Değerli milletvekilleri, Kızılay Derneğimiz yüz elli beş yıllık bir iyilik hareketidir. Kuruluşundan bugüne kadar hayırseverler milletimizin desteğiyle hizmet etmekte. Yapılan bağışların dışında Kızılay'ın düzenli gelir imkanına kavuşturulması için Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi altı yılında Afyonkarahisar maden sularının imtiyazını Kızılay'a bırakarak düzenli bir akara sahip olmasını sağlarken Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri de Atatürk'ten sonra hükümetleri tarafından da röntgen filmlerinin, sıtma ilaçlarının tekeli Kızılay'a bırakılıyor. Ancak gelinen aşamada Kızılay'ın elinde düzenli akar olarak sadece maden suyu imtiyazı bulunmaktadır. Değerli milletvekilleri, Kızılay sürdürülebilir finansmanın ihtiyacını karşılamak için yüzde yüz sermayesi Kızılay'a ait olan yatırım grubunu oluşturmuştur. Kızılay Derneği kendisine bağışlanan her bir kuruşu ihtiyaç sahiplerine ulaştırırken insani yardım malzemesi tedarikini de uzmanlaşmış Kızılay Yatırım Grubu üzerinden yapmaktadır. Kızılay Derneği depolarında sürekli olarak belirli miktarda çadır stoklarını tutarken bu stokların dışında ise sadece afetlerde kullanılmak üzere, tekrar ifade etmek istiyorum, sadece afetlerde kullanılmak üzere ülkemizde ve dünyada kendisinden talep eden kurum ve kuruluşlar için, örneğin Birleşmiş Milletler Kuruluşları, AFAD, bakanlıklar, S T K'lar için de Kızılay Çadır Tekstil Grubu eliyle ücreti mukabilinde çadır üretmektedir. Elde ettiği tüm kazancı, kazancı insani yardım amaçlarda kullanılmak üzere Kızılay Derneği'ne de aktarmaktadır. Değerli milletvekilleri, Kızılay Derneği Türkiye Afet Müdahale Planı'nın kendisine yüklediği sorumlulukları yerine getirmek için var gücüyle sahada on bir ili kapsayan sekiz yüz otuz dört noktada vatandaşımıza üç öğün ücretsiz besleme
Tamamlayalım lütfen.
Üç öğün ücretsiz beslenme hizmetini, kan ihtiyacını, birinci basamak sağlık hizmetlerini, psikososyal hizmetlerini açtığı ücretsiz mağazalarla afetzedelerin ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Değerli milletvekilleri, Kızılay iki bin yirmi iki yılında dünya üzerinde kırk beş milyondan fazla insana yardım ulaştıran küresel bir insanı yar-, insani yardım aktörü haline gelmiştir. Canla başla milletin bağışlarıyla hizmet eden Kızılay'ı yıpratmaya yönelik olan bu araştırma önergesine katılmadığımı ifade ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.